Türkçe öğretmeni Hülya, dersin sonunda öğrencilerine "Bir röportaj nasıl hazırlanır biliyor musunuz?" diye sordu ve ardından bu haftaki ödevlerinin bir röportaj hazırlamak olduğunu söyledi. Batuhan eve giderken kiminle röportaj yapabileceğini düşünüyordu. Aklına birden Trabzonspor'un yıldız futbolcusu Sturridge geldi. Batuhan eve gidince hemen araştırma yapmaya başladı. Röportaj yapabilmek için randevu alması, soru hazırlaması ve kayıt cihazı alması gerektiğini öğrendi. Belirlenen vakitte randevu yerine giden Batuhan, hazırlamış olduğu soruları yıldız futbolcuya sordu ve birçok da fotoğraf çekti. Şimdi algoritma oluşturma zamanı. Batuhan yapacağı işleri bir sıraya koymalıdır. Batuhan'ın ekranda görüldüğü gibi bir algoritma hazırlaması ona iyi bir röportaj için yardımcı olacaktır.